Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Dehşetli kılıç yarası Peygamberimizin nefesiyle birden nasıl iyi oldu? Aslında her olayın şifasını veren Rabbimiz, biz onunla irtibatını koparırsak bazı konuları anlamakta zorlanırız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mazhar olduğu mucizeleri eğer Allahu Teala'nın kudretinden, hikmetinden ve rahmetinden, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın elçisi olma konumundan koparırsak, sanki adetullah ve sünnetullah kanunları içerisinde aramaya kalkarsak, o zaman yanlış yorumlar ve yanlış sonuçlara ulaşırız. Bu açıdan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mazhar olduğu mucizeler zaten adı üstünde mucize, harika, dünyadaki adetullah kanunlarının dışında Allahu Teala'nın peygamberine ihsan ettiği özel hallerdir. Bu açıdan değerlendirdiğimizde elbette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok harika hallere mazhar olmasını garipsemeyiz. Zaten peygamber olmanın bir gereğidir o mucize göstermesi. Bazı durumlarda da ihtiyaç hasıl olmuş ki onlardan birisi de bu sorumuzdur. İmam-ı Celil İbni Veheb rivayet ediyor ki Bedir gazasında, Bedir Savaşı'nda Hubeyb İbni Yesaf'ın omuz başına bir kılıç vurulmuş ki o derin bir yara, yara ile omuzu açılmıştı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o açılan büyük yaranın kısmını eliyle alıp yapıştırmış ve nefes etmiş, üflemiş. Ondan sonra da şifa için dua etmiş. Birden Rabbimiz o derin yaraya şifa vermiş ve hiçbir şey olmamış gibi iyileşmiş. Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmetine yine onun peygamberliğinin delillerinden ve Allah'ın elçisi olduğunun kanıtlarından birisini göstermiş. Allah'ın lütfuyla bir hastalığın şifasına vesile olmuş.